Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölümünden SeyFere özel fragmandan fotoğrafları sizler için paylaşıyorum. Sizce Seyfer'in yani Seyran'ın Ferit'e karşısı hamlesi nasıl olacak? Tekrar boşanıyorlar mı arkadaşlar? Seyran Ferit'ten boşanacak mı? Ferit Seyran'ın peşini bırakmayacak kesinlikle arkadaşlar. Yine söylüyorum. Yılbaşında yine bir barışma olacak arkadaşlar. Barışma sahnesi gelecek, ayrılıklar devam ediyor arkadaşlar. Pelin tekrar yalıya dönecek arkadaşlar. Aldığımız bilgiler bu yönde. Ayrılık yaşanacak arkadaşlar. Boşanmaya kadar iş gidip çıkacak arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.